Evlerimizde kullanmakta olduğumuz LPG ocaklarımızı doğalgaza dönüştüreceğiz. Bir anahtar yardımı ile memeleri söküyoruz. LPG memeleri. Bu doğalgaz memeleriyle değiştireceğiz. En küçük rakamdaki meme küçük ocak, diğerleri büyük ocaklar için. Bu görmüş olduğunuz meme takımını internet üzerinden 15 liraya alabilirsiniz. Açıklama kısmında internet adresini vereceğim. Tüm memelerimizi tek tek anahtar yardımıyla sökerek yeni doğalgaz memeleriyle değiştiriyoruz. Daha sonra eski LPG hortumunu ve dirseğini söküyoruz. LPG hortumunu çıkarıyoruz. Yerine doğalgaz bağlantı dirseğini ve doğalgaz hortumunu bağlıyoruz. Bu işlemi yaparken doğalgaz vanasının kapalı olmasına ve LPG'nin kapalı olmasına dikkat edin. Daha sonra ocağımızın üstünde bulunan vidaları sökerek üst kapağını açıyoruz. Şimdi doğalgaz ayarı yapacağız. Burada gördüğümüz sarı vidalar gazın akış ayarı yapılmaktadır bu vidalardan. Ocağımızı yakıp en düşük ayarı aldığımızda sönmemesi için biraz açacağız. Çünkü doğalgaz biraz daha basıncı düşük olduğundan dolayı. Evet. Gördüğünüz gibi bu vidadan saatin ters yönünde çevirerek gaz akışını arttırıp saat yönünde çevirerek gaz akışını azaltabilirsiniz. Kolay gelsin.